Siyasette o birlik olmadı ama halkın arasında o birlik vardı. Çünkü hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin teröre lanet etmek zorundaydık. Ankara'da gerçekleşen ve doksan yedi kişinin yaşamını yitirdiği kanlı terör saldırısının ardından İzmir'deki işçi ve memur sendikaları iki günlük grev kararı almıştı. Grevin ilk gününde sendikalar alana indiler. On binlerce kişi teröre karşı birleşti. Yaşamı yitirenleri denize karanfiller bırakarak andılar.
DİSK, KESK, TMMOB ve Türk Tabipler Birliği'nin aldığı grev kararıyla binlerce kişi Basmane Meydanı'nda buluştu. Sloganlar eşliğinde Gündoğdu Meydanı'na doğru yürüyüş gerçekleşti. Kortejin en ön sırasında sendika temsilcilerinin yanı sıra H D P İzmir İl Yönetimi, C H P'li belediye başkanları, milletvekilleri ve il yöneticileri de yer aldı.
Ankara'daki katliamı kınamak için iki günlük e, iş bırakma eylemi yapmıştık. Bugün itibariyle bunu hayata geçiriyoruz. Artık katliamlar ülkesi olmak istemiyoruz. İnsanlarımız ölmesin. İnadına barış, inadına e, işçilerin, emekçilerin barış olsun istiyoruz. Onun için alanlardayız.
Kimse bizi Türktü, Kürttü diye ayıramayacak. Kimse bizi Aleviydi, Sünniydi, ne inancımıza, ne mezhebimize, ne etnik kimliğimize göre ayıramayacak. Bu onun haykırışı. Biz mücadelemize devam ediyoruz ve kazanacağız.
Kalabalığın son durağı Gündoğdu Meydanı'ydı. Söylemler yine barış dileğinde birleşti.
Bütün milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, yöneticilerimizle, bütün işçilerimizin, sendikacıların, bütün halkımızın yanındayız.
Sevgili belediye şey, emekçileri, lütfen biraz hızlı davranın, alana girin.
Bu acı günler artık son olsun diyoruz.
Kes sizi bekliyor arkadaşlar. Yollar tıkandı, alanlara sığmıyoruz.
Ee, bu barışın gelmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Yollara sığmıyoruz. Arkadaşlar sahile doğru ilerleyelim.
Türkiye Cumhuriyeti bir bütündür ve bunu hiçbir zaman için parçalatmayacağız.
Alandaki arkadaşlar. Kürsünü şu anda dışarıda bekliyor.
Biz burada halkların kardeşliğini gösteriyoruz hep beraber.
Belediye işten yoldaşlarımız alana bir an önce girerlerse yol açılmış olacak.
Bütün İzmir burada. Herkesin içi yanıyor.
Barışı katlettiler. Barış katliamı burada. Acımız çok büyük. Söyleyecek söz bulmakta zorluk çekiyoruz.
Katillerden hesabı emekçiler soracak.
Ee, emekçi sınıfla dayanışma içerisinde bütün öldürülen evlatlarımız, bu ülkenin bütün yurttaşları için eşit yurttaşlık, barış ve huzur bulana kadar barış için onlarla olmaya devam edeceğiz. Yanlarındayız.
Demokratik bir ülkede insanların kendini ifade etme, toplantı, gösteri, yürüyüşü yapma hakkı vardır.
Şimdi onları alkışlayalım.
İnsanların kendilerini ifade etme haklarını, barış diye bağırma haklarını ellerinden aldılar.
Bugün hesap sorma günü. Bugün hep bir arada sloganlarımızı, taleplerimizi haykırma günü ve eller havada alkışlayalım, alkışlayalım.
Barışa saldırdılar, demokrasiye, özgürlüklere saldırdılar. Ama inadına barış, inadına özgürlük sesini yükseltmek ve her şeye rağmen bu ülkeye özgürlüğün geleceğini göstermek zamanı.
Zılgıtlarımızla, ıslıklarımızla onurlarımızı, devrim şehitlerimizi alkışlayalım.
Gündoğdu Meydanı'nda grup adına basın açıklamasını TMMOB İzmir İl Koordinasyon Kurulu dönem sözcüsü Melih Yalçın yaptı.
Savaş politikalarına karşı geniş kitlelerin bir arada görülmesini, gür sesin duyulmasını engellemek isteyenler Daha mitingimiz başlamadan ortalığı kan gölüne çevirdiler. Barış talebiyle beraber yola çıktığımız yüzün üzerinde canımızı Ankara'da bıraktık.
Açıklamanın ardından mitinge katılanlar teröre kurban verilenler anısına ellerindeki karanfilleri Alsancak'tan denize bıraktı.
AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısı.